Efendim şimdi gençleri ikna etmek istiyorsak, şimdi bu gençler ne seviyorlar biliyorsunuz? Rap müzik çok seviyorlar. Yani siz konuşurken böyle arkada bir rap müzik girse bu çok önemli. Yani bunu mutlaka yapmalıyız. Bir de yeni kavramlardan bahsetmeliyiz. Böyle hani Snapchat, cringe falan gibi böyle yeni kavramlardan bahsederseniz çok iyi olacak. Bir de grafiti yapacağız arkaya. Yani büyük bir grafitiyle sizi yani onunla fotoğrafınızı çekeceğiz. Yani bu yeni nesil bunu istiyor. Yani yeni nesil rap seviyor. Yeni nesil, yani sizi genç öğelerle birleştirmemiz lazım. Reklam ajansları siyasilerle aynen böyle konuşuyor. Ve gördüğünüz son dönemdeki, son yıllardaki kampanyaları tamamında genç öğelerle siyasileri yan yana getirmeye çalıştılar. Ve aslında samimiyetsiz bir ortam oluştu. Bu videoda siyasilerin gençlere gerçekte nasıl dokunabileceğini anlatmaya çalışacağım. Ve lütfen gençler, anne babalar bu videoyu siyasilere gönderin özellikle. Belediye başkanlarını işte mentionlayın, onlara gönderin, onlarla paylaşın. Çünkü birincisi siyasiler gençleri yanlış anladıklarında, yanlış aksettirildiğinde o zaman yanlış çözümlerle geliyorlar. İkincisi de bu durum gençler için çok zorlayıcı oluyor. Onların siyasete, sivil topluma, sivil hayata katılmasını zorlaştırıyor. O yüzden siyasilerin gençleri anlaması çok önemli. Bu videoda tam da bunu yapmaya çalışacağım. Siyasilere gençlik önerileri vereceğim ve mevcutta yapılan çalışmaların büyük bir çoğunluğunun neden hiçbir işe yaramadığını ve yaramayacağını anlatmaya çalışacağım. Haydi başlayalım. Bu serinin adı GSBG, yani Gençler Siz Bizim Geleceğimizsiniz. Gençleri anlamaya çalışacağız. Siyasiler için, anne babalar için, sivil toplum için farklı videolar çekeceğim. Gençleri nasıl anlayıp ve onlarla ne tarz çalışmalar yapmanız gerekiyor? Bunları anlatmaya çalışacağım. İlk videomuz tabii ki siyasiler için olacak. Ve birinci maddemiz, en önemli madde. Yani bu meselenin belki de ana omurgası tam da bu. Gençler ne istiyorlar? Mış gibi yapmanızı istemiyorlar. Gençler samimiyet istiyorlar. Samimiyet yoksa bir manası yok yaptığınız çalışmaların. Neyi kastediyorum? Mesela eski başbakanımız Binali Yıldırım'a bir seçim kampanyasında Counter Strike oynatmaya kalktı. Kimse artık o danışman. Onu bir bilgisayar masasına oturttular. Dışarıdan çok kötü bir görüntü ortaya çıktı. Yani ne alakası var? Yani Binali Yıldırım'ın gençler şöyle mi düşünecekti? Aa, Binali Bey Counter Strike oynuyor. Aynı bizim gibi falan. Saçmalık bu. Yani bunu nasıl hayal edebilir? Nasıl tahayyül edebilir biri? Ya buna ya gerçekten o danışman kimse, bakın bu danışmanlarınız kimse, belediye başkanları, siyasiler, aday olanlar, onlarla çalışmayı bırakın, derhal bırakın. Bu cümleyi kuran kişiden anında uzaklaşın. Çünkü gencin sizden beklediği şey samimiyet. Mesela Binali Bey şey deseydi, gençler ben bu Counter Strike'dan falan hiç anlamam ama bunu en hızlı oynamanızı sağlayacak kişi de benim deseydi, O zaman samimi olurdu. Derdi ki ben eski Ulaştırma Bakanıyım. Teknolojiyle ilgili şöyle şöyle ilgiliyim ve ben bunu bu kısmını çözebilirim. Çünkü gençler biliyorlar onun Counter Strike oynamadığını. Yani onu o pozisyonu düşürmenin ve daha sonra sosyal medyada binlerce, on binlerce paylaşılmasına fırsat vermenin ne gereği var, ne lüzumu var. Ya da mesela şu açıklamayı bir dinleyelim Meral Akşener'in.
AK Parti için o mahur beste çalıyor. Kış geliyor. Yani winter is coming.
Şimdi oldu mu gerçekten? O cümleyi kurabildi mi gerçekten? Winter is coming diyebildi mi yani? Hani samimi geldi mi? Ya da başka bir videoda şey demişti. İşte Sayın Erdoğan Dark'ın 3. sezonunu yasaklama bari falan. Ya Dark mı izliyor gerçekten? Şaka mı bu? Yani izlemediğini herkes bilmiyor mu? Niye yalan söylüyorsunuz? Yani izlemiyor. Yani o atıfı niye yapıyorsunuz? Bakın konuşmaya bunu yazıyorlar. Daha sonra hani şöyle mi zannedeceğiz? Yani vay be işte tam bizim gibi, o da benim gibi Dark izliyormuş falan. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'na bakın ne yaptılar?
Gelin geleceğinize sahip çıkın. Hep birlikte baksız yeni bir dünya tasarlayalım.
Yani şaka gibi gerçekten. Bakın Snapchat dedi diye, bug dedi diye. Yani çocukların, gençlerin size samimi bir şekilde ya evet ya falan diyeceğini mi zannediyorsunuz? Yani böyle olmuyor bu işler. Yani siz bir rap müzik kullandınız diye, mesela biri çok hızlı konuşmaya başladı ve konuşma hızınızı böyle yaptınız diye arkadan birileri konuşmaya başladı ve hızlandınız, hızlandınız, daha da hızlandınız. Ya ne manası var bunun? Yani şöyle mi? Şöyle olmuyor. Hiçbirimizde olmuyor yani. Vay be işte adam tam bizim gibi demiyor kimse. O yüzden samimi olun. Bakın 80 yaşındaki Bernie Sanders gençleri çekebilmeyi başardı. Ve bunu şöyle yapmadı. Kendisi işte dans edeyim de bilmem ne yapayım da yapmadı. Genç insanları aldı ekibine. Samimiyetle yaşlı olduğunu da belirtti ve dedi ki bunlarla çalışacağım dedi. Ve gerçekten onları merkeze çekti, öne çekti. Şöyle yapmadı. Hani mış gibi yapmadı. Bugün çok fazla samimiyet sorunuyla karşı karşıyayız. Gençler sizden, siz öyle değilseniz çıkın söyleyin. Deyin ki ben bundan anlamıyorum. Anlamadığınızda söyleyin. Çatıştığınızda söyleyin. Çatışın ve de yani eğer çatışacaksanız da. Samimiyet birinci mesele. Büyük çoğunlukla siyasilerimizi bu samimiyetten ya kendileri uzaklar ya da uzaklaştırıyor ekipleri. Bir diğer önemli nokta, gençlere çok fazla hizmet ediyorsunuz. Sayın belediye başkanları, sayın siyasiler. Şimdi ne demek bu? Gençler diyecekler ki yok ya o kadar da hizmet etmiyorlar. Hayır, buradaki hizmetten kastım şu. Her şeyi muhteşem yapmaya çalışıyorlar. Mesela bedava veriyorlar her şeyi. Her şey bedava olmalı. Çocuklar üzülüyorlar, kızıyorlar bir duruma. Hemen çözmeliyiz o durumu. Sanki böyle küçük çocuk var. İşte 3 yaşında 4 yaşında ağlar ağlamaz annesi babasına böyle bir helikopter anne baba gibi her şeyi çözmeye çalışıyor. Ya da sınava hazırlanan bir çocuk var. Anne sürekli odaya gelip evladım çay ister misin? Kurabiye ister misin? Kek ister misin diyor. Şimdi bu hal şöyle bir hal. Çocuğa hiçbir sorumluluk vermiyorsun. Çocuktan hiçbir şey beklemiyorsun.
Onu süreçlere dahil etmiyorsun ve sürekli olarak bekle. Olayın şu: genç iyi bir imkana sahip olsun ki sınav kazansın. İyi bir imkana sahip olsun ki beni sevsin, bana oy versin. Böyle olmuyor süreçler. Ne sizi seviyorlar anne babalar böyle her şeyi verdiğinizde, ne de siyasiler bu kadar hizmet ettiğinizde yine sizi seviyorlar. Çocuklardan hizmet almanız gerekiyor bu gençlerden. Bu ne demek? Mesela bedava internet verdiniz. Bedava doğalgazlarını karşıladınız. Bedava kitap verdiniz. Her gün bir yere götürdünüz çocukları. Konsere götürdünüz. O bedava, bu bedava. Yani bedava yaşıyoruz ve o zaman şöyle oluyor durum. Ey Tanrım bana 3 tane, 3 de yetmez 4 tane, 4 de yetmez 7 tane. Ver, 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 ver Allah'ım ver. Çocuk sürekli şımarıyor. Gerçekten böyle oluyor durum. Ver, tabii ki verecek. Hakkımız, istiyoruz. Hayır, 16 yaşındaki çocuk o belediyeye, o kuruma, o davaya hizmet etmeli. Hizmet etmek zorunda. Çünkü hizmet ederse o zaman öğrenecek, beceri geliştirecek, davaya sahip olacak, derde sahip olacak. Yani kentliliği, kent bilincini o kent için çalışırsa elde edecek. Ama biz mesela ne yaptık? Birçok belediye bunu yapıyor. İktidar muhalefet fark etmeksizin söylüyorum bunu. Birçok belediye dershane açıyor aslında. Nasıl? Gençlik merkezi açıyor ve oraya bir kurs açıyorlar. Kursa biri ders veriyor. Bu çoğunlukla sınav hazırlığı ama bazen de işte müzik, işte sanat, folklor, drama dersleri oluyor. Bunların hepsi ders. Bunların hepsinde çocuk güya okul dışı bir faaliyete katılıyor. Hayır, okul dışı faaliyet, o da bir ders aslında. Çocuk kulübe katılmıyor. Çocuk şehri sahiplenmiyor. Çocuk davayı, derdi, bir problemi sahiplenmiyor. Kentin hayvanlarını, kentin fakirlerini, kentin işte işsizlerini, evsizlerini sahiplenmiyor. Ne yapıyor? Böyle yaptığınızda yani aksi, çocuk geliyor ve ders alıyor. Bu gerçekten çok problemli. Bakın bütün matematiğin değişmesi gerekiyor. Bugün matematik dershanecilik üzerine kurulu. Ya da kütüphane açalım, gençlere güzel mekanlar açalım. Çok şık, çok güzel görünüyor ama mana yok, ama bağlanma yok, ama sizin inancınızla, davanızla, derdinizle dertlenme yok. Türkiye'nin derdiyle, o şehrin derdiyle dertlenme yok. Şehre mini olmak yok. Yani şehrin emini, şehre sahip olmak yok. Ne var? Hizmet almaya gelen gençler var. Gün sonunda diyorsunuz ki bu gençler bize niye oy vermediler? Niye acaba? Yani siz onları defalarca karşılaştınız diye, onlar sizi gördüler diye, bir konserde dans ettiler, 300-500 yaptılar diye çocuklar niye sizi sevsin ki? Yani böyle bir mekanizma yok ya, verdin tamam, hani ben aynı fikirde değilim. Yani eğer gerçekten dertlendirmek istiyorsanız o zaman kulüpler kurmanız gerekiyor. Bütün matematiğin bu gençleri nasıl daha fazla bu şehirle, bu devletle, bu belediyeyle, bu işte davayla, bu dertle dertlendiririz olması gerekiyor. Öyle düşündüğünüzde matematik değişir. Aksi durumda gençlik merkezi açarsınız, işte kültür merkezi açarsınız, oraya konferans verirsiniz, biri gelir, ünlü birini getirirsiniz, 300 çocuk doluşur oraya.
Dünyanın parasını harcarsınız ve en ufak bir dokunma gerçekleşmez. Bu noktada meselemiz aslında sadece belediyeler üzerine değil, genel gençlik politikamızla alakalı bu gençleri daha fazla sahada görmemiz gerekiyor. Tersine mentörlük diye de bir kavram var. Şimdi bu gençlerin çok fazla koça ihtiyacı var, mentöre ihtiyacı var. Bu başka bir videoda bunu anlatacağım. Yani gençlerin yönlendiriciye çok ihtiyacı var. Fakat büyüklerin de yönlendiriciye ihtiyacı var. Çünkü evet, modern çağda bugün işte ChatGPT ile ya da yapay zeka uygulamalarıyla o kadar yakın olmayabilirsiniz. Ya da gencin bugünkü derdiyle alakalı bilgi sahibi olmayabilirsiniz. Çünkü siz şu anda 50'li yaşlardasınız. Onların yaşadıkları şeyleri yaşamıyorsunuz. Onların dert ettikleri şeyleri dert etmeyebilirsiniz. Mesela eğer gençlerle çok takılırsanız şunu görebilirsiniz. Bu gençlerin çok ciddi bir ders çalışma alanına ihtiyacı var. O zaman ders çalışma alanları yapalım. Niye? Çünkü evde ders çalışamıyorlar. Neden çalışamıyorlar? Çünkü bu gençler çok dikkatleri çok dağıtılıyor sosyal medya tarafından. Şimdi bunların derdi başka. O zaman o gençlerle sürekli bir araya gelirseniz ve şunu kastetmiyorum ama gençlerle oturduk, onları dinliyoruz. Bunu kastetmiyorum. Şunu kastediyorum. Masanızda bu gençlerden barındırın. Haftada bir buluşun. 2 haftada bir buluşun. Ama başkanım çok iyisiniz, başkanım faaliyetim. Hayır. Gerçekten masaya oturun ve sizi eleştirmelerini sağlayın. Eleştirtin kendinizi. Öyle olunca o zaman bakın onun öngörüsü, onun uzgörüsü, onun o sıradaki yaşadığı derdi size anlatması gerçek bir sorunu çözmenizi sağlayacak. Aksi durumda gençler dertleriniz ne deyince olmuyor. Gerçekten etrafınıza 5 tane genç seçin. Liseden, üniversiteden, çalışan gençlerden ve bu çocuklarla ayda bir bile buluşsanız ama böyle 45 kişilik bir toplantı salonunda değil, 10 kişisiniz, 10 kişi birlikte yemek yiyorsunuz ayda bir. O dertleri size açarlar, anlatırlar, arkadaşlarımız böyle düşünüyor derler ve o zaman gerçekten o belediyede, o kurumda, o siyasi camiada bir sorun çözerken çok daha gerçekçi çözüm olmuş olur ve benim etrafımda da, birçok kişinin etrafında da böyle gençler olduğunda gerçekten dinamizminiz artıyor. Daha da mutlu oluyorsunuz gerçekten hayatta. Çünkü onlar size o dinamizmi yansıtıyorlar. Tersine mentörlük meselesi önemli. O çocuklardan öğrenebileceğiniz çok şey var. Bu şeyi yapmamak gerekiyor. Yani üstenci bir bakışla bakmamak gerekiyor. Masaya gerçekten onlarla eşit mesafede oturmak ve sizi dinliyorum, sizle konuşmak istiyorum, öğretin bana demek gerekiyor. Bir başka madde felaket tellallığı. Bakın bu en kötüsü, en yapılmaması gereken şey ve maalesef bunu daha çok muhalefet yapıyor. Şimdi muhalefet partileri genelde şöyle yaklaşıyorlar gençlere. Gençler bitti, iş bulamıyorlar. Ülkeden kaçmak istiyorlar, ülkeden çıkmak istiyorlar. Bu ülkede hayat kalmadı, iş bulamazlar, KPSS, torpil var. Bakın bunların içerisinde haklı oldukları olabilir. Ama o kadar kara bir tablo çiziyorlar ki gençlere. Şimdi siz 16-17 yaşındasınız, 22 yaşındasınız, iş bulamıyorsunuz ve size birileri sürekli İşin daha da kötü olacağını söylüyor. Ve seçimi kazanamadınız. Ne olacak? Bakın çocukların psikolojisini düşünmek zorundasınız. Sorumlusunuz. Pozitif konuşmalısınız. Vaat etmelisiniz ve pozitif, yani düzelecek bunlar. Enseyi karartmayın demek zorundasınız. Aksi halde siz milyonlarca gencimize bu negatif algıyı yani sunamazsınız. Sunduğunuz zaman ne oluyor? O zaman çocuklar gerçekten NEET dediğimiz bir kavram var. İşte ne okulda, ne eğitimde, ne okulda çalışmayan çocuklar, ev gençleri. Şimdi ev gençlerini aslında besliyorsunuz. Niye? Çünkü suç sende değil, suç hükümette. Suç sende değil, KPSS'de. Suç sende değil, şurada. Bakın hak bu diyebilirsiniz ki şu anda işte yorumlarda. Öyle diyorsun ama gerçeklikler bunlar değil mi? Bir, tamamı değil. İki, gerçeklik olsa bile muhalefetin ana işi umut vermek, vaat etmek, daha güzel yarınlara ikna etmek ve çözüm sunmak. Şimdi bunu sunmadan eğer sadece bunlar giderse çözülür. Yemezler. Çözüm sunun. Aksi halde şöyle oluyor bakın. Mesela bir önceki seçimde Muharrem İnce böyle konuşan bir gence harika. Bence seçim döneminin en iyi cevabını verdi. İzleyelim bir onu.
Sen gidersen yanan ormanlarımızın yerine yenisini dikemeyiz. Sen gidersen göllerimizi temizleyemeyiz. Sen gidersen sokaklarımızı temizleyemeyiz. Sen gidersen bana kim bakacak? Hasta olacağım, bak yaşım 60'a geldi. Benim torunumu kim tedavi edecek? Sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkarız karanlıktan aydınlığa? Pes etmek yok, terk etmek yok. Bu memleket bizim.
Bakın tam da böyle konuşulması lazım. Yani hiç öyle samimi bir şekilde evet şunu kullanabilirdi. Evet gençler ne kadar kötü gördünüz mü falan diyebilirdi. Hayır öyle demedi. Açıkça dedi ki burada kalacaksınız ne olursa olsun. Seçimi kaybetseniz de burada kalacaksınız. Burası sizin memleketiniz. Burası sizin çiftliğiniz. Siz bu çiftliği daha güzelleştireceksiniz. Böyle bir dünya yok. Yani işte ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. İşte gidersin. Gidemezsin. Gitmeyin. Siyasinin en azından bunu öğütlememesi lazım. Çocuklar zaten 15-16 yaşında işte birçok problemle başa çıkmaya çalışırken, kendilerini tanımaya çalışırken ve başkalarını suçlama konusunda daha meyilliyken onları buna sürüklemeyin. Takımlarınıza dahil edin, umut verin, geleceğe dair o çocukların psikolojisini bozmayın derim ben. Şimdi söyleyeceğim şeyi herkes bence fark ediyor ama dillendiremiyoruz, söyleyemiyoruz. Eşofman sorunsalı. Peki bu ne demek? Mesela pazar günü bisiklet turu var. Belediye başkanımız hiç spor yapmayan bir kişi ve şöyle oluyor genelde. Efendim pazar günü bisiklet turu var. Tamam bir eşofman ayarlayın. Hiç katı bozulmamış. İlk defa o gün giydiği belli olunan eşofmanlar vardır. Bakın aslında spor yapmıyordur belediye başkanımız ve o gün bisiklet turuna katılmıştır. Şimdi kimseyi rencide etmemek için bu görüntüleri göstermeyeceğim. Fakat gözünüzde canlandırın lütfen bu durumu. Şimdi bu samimi değil. Yani gerçekten orada olmak gerekiyor. Gerçekten spor yapacaksanız yapın. Ya da yapmayın. Yani o görüntüyü vermeyin. Bakın burada o samimiyet meselesi, yani spor yapma. Hani bir örnek vereyim. Mesela Sayın Cumhurbaşkanımız bir maç yaptı. O maçta öyle goller attı ki yani Gerçekti. Sol ayağını müthiş kullandı, sağ ayağını müthiş kullandı ve o gerçek görüntü işe yarar. Gerçekten basketbol oynuyorsanız gösterin. Bisiklet oynuyorsanız, bisiklete biniyorsanız binin. Ama yoksa bu işte bisiklete zor binen adamlar, işte bir sürü bürokrat arkada yürürken önde işte eşofmanla yürüyen adamlar olmuyor böyle. Yani bu görüntü samimi bir görüntü değil. Bu görüntü gerçek değil. Gerçeklik arıyor insanlar. Sadece gençler değil, hepimiz gerçek insanları arıyoruz karşımızda. Bence eşofman meselesi bunun böyle en net göstergesi. Bir başka nokta carpe diem, yani seize the day. Anı yaşa. Hani o meşhur film var ya, Ölü Ozanlar Derneği. O filmde diyor ki anı yaşayın, seize the day. Yani mesela şunu yapmayın. Bu kadar insan sizi izlemeye gelmişken ya da bir programı izlemeye gelmişken telefonunuza bakmayın bir zahmet. Çünkü siz ön sıraya oturuyorsunuz. Çocuklar bir tiyatro eseri sergiliyor size. Bir münazara sergiliyor size. Siz habire telefonla uğraşıyorsunuz. Bakın elimde telefon olması bile sizin şu andaki ya bu adam başka bir şeyle ilgileniyor, niye şu anda telefonu var ki demenizi sağlıyor ki bir de buna bakıyorsunuz. Bakın anı yaşayın. Gittiyseniz o toplantıya, o işte gösteriye, o sunuma, o maça telefonunuzla ilgilenmeyin. Koyun bir kenara ve karşınızda sanki patronunuz oturuyormuş gibi izleyin. Evet, çok önemli bir telefon gelebilir. Ona bakabilirsiniz ama çocuklar, gençler sizi izliyorlar. Özellikle liderleri, oradaki belediye başkanı, belediye başkan yardımcısını, valiyi, kültür müdürünü, kimse size bakıyorlar. İnsanlar sizden etkileniyor ve siz ilgilenmiyorsanız o zaman olmuyor. Yani anda değilseniz gitmeyin lütfen o toplantılara. O gün orada o çocukları izlemeyeceksiniz. Orada bulunmayın. Size daha büyük zarar olarak yazıyor. Siz zannediyorsunuz ki işte gittik çocuklarla birlikte olduk. Hayır, çocuklarla kötü birlikte oldunuz. Elinizde bakın. Yani şu anda beni izlediğiniz an boyunca elimde telefon var. Şu bile sizi rahatsız ediyor. Bence bunu çocuklara lütfen, gençlere yapmayın. Anda olun, anda kalın. Gençler de yetişkindir. Bu ne demek? Şimdi biz gençlere baktığımızda diyoruz ki bir genç vekil aldık. Gençlerin dertlerini bize anlatsın. Hayır, gençler şöyle bir yapı değil ki yani bunlar 19 yaşındaki herkes aynı değil. 19 yaşında engelli gençler var. Engelliler var. 19 yaşında işte kadınlar var. Erkekler var. 19 yaşında çalışan çocuklar var. Üniversite çocuklar var. 19 yaşında uluslararası ilişkilerle ilgilenen çocuk da var. Hayvan haklarıyla ilgilenen çocuk da var. 20 yaşındaki, 23 yaşındaki bir çocuk sadece genç problemleriyle ilgilenmez. Her problemle ilgilenebilir. Yani mesela hiç gençlik konuşmayabilir. Öyle öğrencilerim var ki sadece teknoloji konuşuyor. Öyle öğrencilerim var ki strateji konuşuyor. İşte uluslararası ilişkiler konuşuyor. WhatsApp gruplarına sadece böyle CIA'nin raporlarını falan gönderen 23-24 yaşında öğrencilerim var. Şimdi bu çocuktan, bu gençten şunu beklemiyoruz ki biz, yani bu genç sadece gençlik konuşsun. Hayır, onlar farklı alanlarda uzmanlıkları olan, olabilen gençler. Başka bir maddede söylemiştim. Onlardan mentörlüğe ihtiyacımız var demiştim. Gerçekten bu gençlere de sadece gençlik problemleri, gençlik projeleri diye bakmamak lazım. 40 farklı alanla ilgilenebilen gençler var. Ve edilgen gençler. Yani böyle oturup sizi dinleyen, Görev almayan, sadece konferanslara katılan, söyleşilere katılan, sizin düzenlediğiniz eğitimlere katılan ve bazen bunlara mecburen katılan, okuldan oraya getirilen, yurttan oraya getirilen çocuklar. Çocuklar böyle bir koltukta oturup edilgen bir şekilde yaşantılarını devam ettirmek istemiyorlar. Böyle yaparsanız çocukları nesneleştirmiş oluyorsunuz. Bu çocuklar nesne değil özne olmak istiyorlar. İşin parçası olmak istiyorlar. Sahnede olmak istiyorlar. Sahneleyen olmak istiyorlar. Çocuklar izleyen olmak istemiyor. Evet, günün birinde çocuklara eğitim vereceksiniz. Fakat yapılan faaliyetlerin, gençlerle ilgili kurduğunuz hayallerin %20'si eğitime dair olmalı. %80'i harekete dair olmalı. Konuşmaya dair, bir video çekmeye dair, çocukların bir sunum hazırlamasına dair, gazete çıkartmasına dair, spor yapmasına dair, atlamasına dair, zıplamasına dair hareketle ilgili olması gerekiyor. Çünkü eğitim sıkıyor. Okullar zaten bunu yapıyor. Yeter artık. Siz siyasiler olarak bu çocuklara yeni alanlar kurmak istiyorsanız bu çocukları bu edilgen süreçlerden çıkartmanız, onları etken süreçlere dahil etmeniz gerekiyor. Bir başka sorun da halkla ilişkiler gençliği. Ne demek bu? Halkla ilişkiler yapmak için gençlerle buluşmalar. Mesela bu genelde şöyle oluyor. Gençlerle buluşuyoruz. Onları dinliyoruz. Gençleri gençlerden dinliyoruz falan gibi böyle büyük büyük afişler asılıyor ve gençlerle buluşuluyor. İşte Ramazan'da buluşuluyor. X aktivitesinde, Y aktivitesinde işte yemek yeniyor ve gençlerimizi dinledik. Hayır, dinlemediniz. Bir kere şöyle değil mesele. Yani gençleri dinledik. Hayır, gencin problemini zaten sizin biliyor olmanız lazım. Yani bugün bunu mesela birçok siyasi partide gördüm seçim öncesinde. Gençleri dinledik. Ya senin zaten oraya sorunu bilen kişi ataman lazım. Yani atandıktan sonra gençlerin sorunlarını anlamaya çalışan birini koymaman lazım. Yani bir siyasi parti vardı. Söylemeyeceğim adını şimdi. Gençlikten sorumlu başkanı seçtiler. Bu başkanın CV'sine baktığında gence dair tek bir iş yapmamıştı. Yani çift anadalı var. Biri ekonomi, biri hukuk. Hiç uğramamış sivil topluma, hiçbir faaliyet yapmamış ve bu beyefendi sürekli böyle işte araştırmalar falan paylaşıyordu. Hiçbir ilgisinin olmadığı o kadar netti ki çünkü çok saçma araştırmalarda paylaşıyordu. O vakit öğrenemezsiniz. Gerçekten bilen kişilerle çalışmanız gerekiyor. Bu alanın içinde olan kişilerle, kulüplerde, STK'larda aktif çocuklarla çalışmanız gerekiyor. Ama orada da aktif, yani orada da bulunup görünmeye çalışan çocuklarla değil. O yüzden bu halkla ilişkiler tarafı, yani öğrenmeye çalışıyoruz, onları dinliyoruz falan, genelde doğru olmuyor. Genelde de doğru bir şey çıkmıyor. Çünkü sorunu sorarsanız orada sorunu söyler. Çözümü bilmiyor ki çocuk zaten. Yani siz mesela bir çok meşhur bir bilgisayar markası var. Şöyle deseydiniz, yani ben bir bilgisayar istiyorum. Bunun HDMI kablosu olsun, VGA kablosu olsun. İşte bunun her türlü kablosu kendisinde olsun deseydiniz mesela size öyle bilgisayar yapardı. Ama o bilgisayar markası, yani Apple, size bambaşka bir makine sundu. Çünkü kullanıcı neye ihtiyacı olduğunu bilmez. Gerçek girişimci budur. Yani senin neye ihtiyacın olduğunu sana öğretir ve der ki sen esas tasarıma ihtiyacın var. Senin farklı hissetmeye ihtiyacın var. Sana bir tane kablo satarım. O kabloyla sunum yapmak istersen yaparsın der. Ama Mevcut durumda ne? Biz onları diyor, yani çocuğa sorarsanız, müşteriye sorarsanız başka bir şey isteyecek ve gerçek sorunu çözemeyecek. Gerçek sorunu bilenlerle çözersiniz. Konuyu zaten bilenlerle çözersiniz. Konuyu gence sorarak, onları dinleyerek mümkün değil bu durum. Bir başka sorun da yaşlı gençler. Yani 23 yaşında ama 70 yaşında gençler. İçi geçmişler. Çünkü gençlik yaşta değil, gerçekten baştadır. Yani öyle 60 yaşında, öyle 80 yaşında adamlar tanıdım ki gerçekten delikanlılar. Yani kanları deli akıyor. Mücadele ediyorlar ve genci anlıyorlar. Genci anlamak ne demek? İnsanı anlıyorlar. Yani onlar böyle bir ayrı organizma, mekanizma değil. Tersten durumda da 22 yaşında başkancılık oynayan, kendilerini böyle cumhurbaşkanıymış gibi davranan, öyle cümleler kuran, konuşmaya öyle giren, ağır, giydikleri kıyafet öyle. Böyle de çok 22-23 yaşında genç tanıdım. Şimdi sizler gençlik kollarınıza insan seçerken, sivil toplumda başkan seçerken, eğer yaşlı gençlerle çalışıyorsanız onların genç olduğunu düşünmeyin. Onların içleri geçmiş. Onlar da işte benzer bir o yanlış kayığa binmişler. Onların o kayıktan inmeleri gerekiyor. Ve doğru kişilerle, doğru çocuklarla çalışıyorsanız ki bu zordur. Evet, bunu kabul ediyorum. Çünkü doğru çocukla çalışırsanız o dert çıkartır, o hayır der, o yeni şeylerle gelir. Başınıza yeni adetler çıkartır. O da birilerini rahatsız eder. Yani etrafınızdaki kişiler derler ki efendim bu yani hiç oldu mu falan. Risktir evet, ama risk almazsanız da vasatlığa razı olmuş olursunuz ki maalesef çok fazla razı olduğumuz vasatlık var şu anda. Özellikle bu politikalarla ilgili. GSBG'nin yani Gençler Siz Bizim Geleceğimizsiniz ilk videosunu çektik. Sürçülisan ettiysek affola. Bu videodan dolayı dayak yiyebiliriz. Bu videodan dolayı kızabilirler birileri bize. Ama gerçekten demirden korksak trene binmezdik. Artık bu meseleleri anlatacağız, konuşacağız. Gençlerin neler çektiğini, bu yapılan yanlış politikaları anlatmak zorundayız. Yani çünkü gerçekten ben kendim yıldım, etrafımdaki çocuklar yıldılar. Aynı şeyleri yaparak farklı şeyler bekleyen onlarca insandan. O yüzden bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bu jenerasyon için, bu çocuklar için bir jenerasyon daha kaybedemeyiz. O yüzden yeni kuşaklara bambaşka gençlik politikalarıyla onları karşılamalıyız. Bambaşka gençlik merkezleriyle, kulüplerle onları karşılamalıyız. Aksi durumda biz konuşmaya ve rahatsız etmeye devam edeceğiz efendim. Bu videoyu lütfen siyasilere, bu meselelerle ilgili kişilere gönderin ki daha fazla kişiyi, daha fazla yeri rahatsız edelim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.